Bir veda havası bu. Saçaklardan saldırırcasına yarasalar düşmekte geceye. Kapımın çoktan sürüldü kilitleri. Acın sessizce yüreğimden akmakta her heceye. Camlarım kapalı. Senden sonra kış geldi şehrime, evime, gönlüme. Zayıf bir ışık bakıyor tepeden. Masamda birkaç karalama kağıdı ve ucu gönlüm gibi kırık kurşun kalem elimde. Kalbimden parmak uçlarıma vuran ince bir sızı. Yazdıkça daha artıyor bu kahrolası sancı. Gözlerimin içinde yansıyor ayrılığa dair kelimeler. Darmadağın olmuş aklımdaki tüm şiirler. Artık, artık boğuyor beni duvarlara birlikte astığımız resimler. Sana kızmak istiyorum. Kahretmek, ah etmek, defol, çek git demek. Ne mümkün. Susuyorum. Üzülüyorum. Yazık diyorum. Boşa mı yaşandı? Yok yere mi harcandı bunca emek? Aşk iyi ki bitti. Sen iyi ki gittin diye söylenip duruyorum. Senden geriye kalmadı bir şey. Anmıyorum bile artık seni. Bir tek sallandığımız sandalyeden kalkmıyorum. Bir de önemli değil ama birlikte sarıldığımız battaniyeden başka bir şeyle yatmıyorum.